Merhaba arkadaşlar. Bugün de çembersel hareketle ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuz. M kütleli bir cisim yatay düzlemde omega açısal sürati ile şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapıyor. Çembersel yörüngenin yarıçapı iki buçuk metre olduğuna göre omega açısal sürati kaç radyan bölü saniyedir diye soruyor. Bu bir konik sarkaç arkadaşlar. Konik sarkaçta şu şekilde F merkezcil, şu şekilde de arkadaşlar M G'miz vardı. Ve tanjant kırk beş eşittir F merkezcil bölü M G idi. Zaten tanjant kırk beşin bir olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla F merkezcil eşittir M G'ye. F merkezcili de M omega kare R olarak ifade edecek olursak M çarpı G. M'ler birbirini götürüyor bakın arkadaşlar. Verilenleri yerine yazacak olursak G'nin değeri on, yarıçapın değeri iki buçuk, omega'yı soruyor bizden. onu iki buçuğa bölersek dört, omega kare dört ise arkadaşlar omega iki olarak karşımıza çıkıyor. İkinci örneğimizde ise düşey düzlemde yapılan bir çembersel hareket arkadaşlar. Burada T minimum ve T maksimum sorulmuş bizde. İpte oluşan maksimum ve minimum gerilme kuvvetlerinin oranını sormuş. En aşağıdan geçerken ne yapıyordu arkadaşlar? Maksimum değerini alıyordu. Hem F merkezcil hem de M G vardı. O zaman yazıyorum arkadaşlar. M V kare bölü R artı M G. Bize neyi veriyor arkadaşlar? T biri. T ikiyi de yazacak olursak bu da en küçük minimumu sormuş. Bu da en yukarıdakiydi arkadaşlar. F merkezcil aşağıya doğru M G. O zaman F merkezcil eksi M G de T ikiyi veriyor. Burada bir bilgi daha vermiş arkadaşlar. K noktasından geçerken ipte iki M G şiddetinde bir gerilme kuvveti oluşuyor diyor. K noktasından geçerken sadece F merkezcil etki ettiği için direktmen F merkezcili T'ye eşitleyebiliriz. Yani F merkezcil iki M G diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki F merkezcillerin yerine iki M G yazarsak iki M G, M G de buradan geliyor T bir üç M G. Burası iki M G arkadaşlar. Minimumu bulurken iki M G'den M G çıkarsa minimumda M G oluyor. üç M G bölü M G'den arkadaşlar üç olarak karşımıza çıkıyor T bir bölü T iki oranı. Gelelim üçüncü örneğimize. Şekildeki yatay ve sürtünmeli tabla düşey eksen etrafında omega açısal süratiyle döndürülürken dönme ekseninden beş metre uzaklıkta X cismi levha ile birlikte kaymadan dönüyormuş. O zaman burada da arkadaşlar F merkezcil direktmen F sürtünmeye eşitse kaymadan ne yapar arkadaşlar? Döner. Hemen eşitleyelim bunları birbirine. Sürtünmeyi yazarken ne diyorduk? K M G.
Merkezcil kuvveti yazarken de omega'yı verdiği için arkadaşlar M omega kare R. M'ler bakın birbirini götürüyor. Verilenleri yerine yazıyorum. K sürtünme katsayısı arkadaşlar sıfır virgül beş. G'yi on alın demiş. Omega kare zaten onu soruyor. Çarpı R. R'si de beş metreymiş. O zaman arkadaşlar beş bölü beşten omega bir olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim dördüncü örneğimize. Tekerlekle yol arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olan bir araba yirmi metre bölü yirmi metre yarıçaplı yatay bir viraja emniyetli bir şekilde girdiğinde arkadaşlar aracın çizgisel sürati hangisi olamaz? Bu da arkadaşlar yatay yolda emniyetli viraj. Şu şekilde viraja girdiğimizde bir F merkezcilimiz vardı ve F sürtünme. F sürtünme F merkezcilden büyük ve eşit olursa arkadaşlar emniyetli bir şekilde virajı alırdık. Yazalım o zaman hemen yerine. K M G eşittir M V kare bölü R. M'ler birbirini götürse V direktmen kargaya eşit oldu arkadaşlar. Kargo veya karga diyorduk hatırlarsanız. K değeri arkadaşlar sıfır virgül beş, R değeri yirmi, G'yi de on alın demiş. O zaman arkadaşlar burası ne yapıyor hemen? on olarak karşımıza çıkıyor. on ve ondan küçük değerler arkadaşlar emniyetli bir şekilde virajı aldırır. Ama yirmi arkadaşlar savurur. Onun için yirmi metre bölü saniye kabul edilemez bir hız olur. Gelelim beşinci örneğimize. Bir cisim iki metre yarıçaplı çembersel yörüngede periyodu yirmi dört saniye düzgün çembersel hareket yapıyor. Cismin çizgisel süratini sormuş. Hemen direkt ben aslında formül sorusu arkadaşlar. iki pi r bölü t. Birim zamanda alınan çembersel yol uzunluğu. iki çarpı üç çarpı iki metreymiş. Kaç saniyede alıyormuş arkadaşlar? yirmi dört saniyede. Direktmen yukarı taraf ne yaptı arkadaşlar? on iki, aşağısı yirmi dört, bir bölü iki olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim altıncı örneğimize. Yatay ve sürtünmesiz tablo üzerinde K L cisimleri birbirine ve dönme eksenine ince çubuklarla şekildeki gibi tutturulmuş. Tablo ile K L cisimleri birlikte düşey eksen üzerinde dönmektedir arkadaşlar. Kesinlikle birbirine eşittir. Bunlar beraber hareket ettikleri için arkadaşlar tablo üzerinde bunların omegaları aynıdır. Açısal süratleri. Çizgisel süratleri eğer burası R, burası R ise arkadaşlar buna V, buna iki V diyorduk hatırlarsanız. Ve buradaki omega'yı biz şöyle de ifade ediyorduk. V çarpı arkadaşlar şu şekilde omega çarpı R V'ye eşit. Dolayısıyla arkadaşlar çizgisel sürat açısal süratin yarıçap katı kadardır. Birlikte hareket eden düzeneklerin arkadaşlar attıkları tur sayılar yani omegaları eşittir diyoruz.
Açısal süratleri kesinlikle birbirine eşittir. Çizgisel süratleri V iki V. Merkezcil ivmeleri zaten hemen formülleri de tekrar edelim. V kare bölü R'den de yapabilirsiniz. Omega kare R'den de. Omegaları aynı olduğu için, R'leri farklı olduğu için merkezcil ivmeleri farklıdır. Kinetik enerjileri zaten kesinlikle dediği için kütlelerini bilmiyoruz. Hızları da farklı. Merkezcil kuvvetleri de biliyorsunuz. Hemen onu da formülize edelim. M V kare bölü R veya M omega kare R olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar yedinci örneğimize. Periyotları sırasıyla T bir dört saniye, T iki beş saniye olan M bir ve M iki kütleli cisimler düşey düzlemde O noktası etrafında çembersel hareket yapıyor. Kaç saniye sonra tekrar yan yana gelir? Bu da arkadaşlar biri dört saniyede, biri beş saniyede ise ikisini çarpıyoruz. Direktmen yirmi saniye sonra ne yapar arkadaşlar? İkisi yan yana gelir. Gelelim sekizinci örneğimize. iki M ve M kütleli X Y cisimleri sürtünmesi yatay düzlemde omega ve iki omega açısal süratleri ile arkadaşlar şekil bir ve şekil ikideki gibi dönüyorlar. T bir ve T iki. O zaman hemen bunun F merkezciliğini yazıyorum. iki M omega kare D. Hemen bunun merkezciliğini yazıyorum. M omega kare, yani iki omega'nın karesi dört omega kare çarpı D. Bu iki oldu, bu da dört oldu arkadaşlar. iki bölü dörtten direktmen ne oluyor? bir bölü iki. Şimdi gelelim dokuzuncu örneğimize. Sabit hızla döndürülen şekildeki kasnak düzeneğinde X ve Y mile perçinlenmiş. Yani bunlar aynı eksenli, bu da farklı eksenli. Bizden ne istiyor arkadaşlar? İvmelerini istiyor. Hemen ivmeyi şöyle yazabiliyorduk. Omega kare çarpı R. O zaman omegalarına bakalım. Omega da tur sayısı demekti arkadaşlar. Mesela bu bir tur atarsa bu iki tur atıyor arkadaşlar. Bunlar aynı merkezli olduğu için bu da iki tur atıyor X'te. O zaman buna iki omega, buna iki omega, buna da omega diyebiliriz. Hemen A K yazacağım arkadaşlar. Omega kare R. iki omega'nın karesi dört omega kare çarpı yarıçapı da ne kadarmış arkadaşlar? K'nın üç R bölü, hemen L için konuşalım. Omega kare çarpı iki R. O zaman arkadaşlar on ikiyi ikiye bölersek altı. Direktmen karşımıza çıkıyor. Gelelim onuncu örneğimize. Uzunluğu sıfır nokta dokuz metre olan ipin ucuna bağlı M kütleli bir cisim düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Şimdi En yukarıdan geçerken arkadaşlar ne yapıyordu? Minimum değeri alıyordu ve sıfırmış minimum. O zaman F merkezcil neye eşitmiş arkadaşlar? M G'ye. Eşitliyorum hemen. M V kare bölü R eşittir M G. Bakın M'ler birbirini götürdü. G'nin değerini on alın demiş. Yarıçapı da sıfır nokta dokuz vermiş arkadaşlar. O zaman V kare dokuz ise V kaç oluyor arkadaşlar? üç. Gelelim on birinci soruya. Bir ipin ucuna bağlı iki kilogram kütleli bir cisim yatay düzlemde bir metre yarıçaplı düzgün çembersel hareket yapıyor. Dikkat ederseniz yatay düzlem. Az önceki soruda düşey düzlem. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi yatay düzlemde direktmen T ip neye eşit arkadaşlar? F merkezcile, yani M V kare bölü R'ye sekiz Newton'muş. Yazalım o zaman M'in değerini iki. Yarıçapı da bir vermiş zaten arkadaşlar. V kare dört ise V kaç oluyor? iki. Formülleri bildikten sonra direktmen sorular arkadaşlar kolay olarak çözülebiliyor. Şimdi gelelim bir on ikinci sorumuz var, yorum sorusu gibi. Sürtünmesi yatay düzlemde bir ipin ucuna bağlanan cisme düzgün çembersel hareket yaptırılıyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum, yine yatay düzlemde. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü sürekli değişir. Bir kere yatay düzlemde değişmiyor. Düşey düzlemde değişiyor arkadaşlar. Yatay düzlemde direktmen neye eşittir dedik? T ip F merkezcile eşit. Çizgisel sürat sabittir. Evet arkadaşlar. Yatay düzlemde şu şekilde yapılan hareketin adına ne diyorduk zaten? Düzgün çembersel hareket. Çizgisel sürati sabittir diyoruz. Evet. Merkezcil kuvvetin büyüklüğü sabittir. M V kare bölü R. M de değişmiyor, R de değişmiyor. Şöyle R'yi de gösterelim arkadaşlar. V de değişmiyor. Dolayısıyla iki ve üç. Gelelim on üçüncü ve son sorumuza. O noktası etrafında dönen şekildeki eşit bölmeli çubuğun K noktasının çizgisel sürati V K, L noktasının çizgisel sürati de V L. Bunu da şöyle demiştik, beraber hareket edenlerin omegaları aynıdır. Çünkü beraber dönüyorlar, tur sayıları aynı. Omega ile R'yi çarptığımızda çizgisel ne yapıyorduk arkadaşlar? Sürati buluyorduk. O zaman burası R yarıçaplı. Burası da dikkat ederseniz üç R yarıçaplıysa buna omega çarpı R diyorum. Buna da omega çarpı üç R diyorum. Yani V'ye üç V. Dolayısıyla V L bölü V K'yı sorduğu için arkadaşlar üç olarak buluyoruz.